Herkese merhaba. Ben eee Kielce Teknik Üniversitesi'ne Erasmus'a gideceğim. İnşallah, umarım. Yarın vize eee, günüm var. on yedi Ocak iki bin yirmi dört saat on kırk beşte. Eee, başka. Belgeler, hangi belgeleri götüreceğimi şey var. O liste var. Onun listeyi unutmazsam koyarım. Gibi büyük ihtimal unutacağım. Neyse, şimdi ben size neler götüreceğimi göstereyim. Şu şekilde zaten okumuyor oldu. Ben de okuyamıyorum şu an. Öğrenci belgeleri, pasaportlar, seksen dokuz dolar şey ücreti, bizim zımbırtı bir şeyler. dört tane de fotoğrafı buraya normalde iki tane kullanıyorlarmış da iki tanesi cüzdanıma koydum. dört tane dosyaya koydum. Kaybedersem iki tane cüzdanını alırım diye. Bu sınav şeyi. Aa, İngiliz sınavı zımbırtıları. Bu kabul mektubu. Göstereyim mi? Şu, şöyle. Öylesini gösterdim orada. Kabul mektubu falan filan var. İçinde başka neler var? Ha, lise diploması var. E-Devlet'e alınmış. Orijinali de istiyorlar bu arada. Orijinal fotokopisini falan çektirdim. Bu ne? Öğrenci belgesi E-Devlet'ten alınmış. Şeyin de e, okuldan aldığınız şeyin de ne onun ismi? Belgenin de ım, ne belgesi ya? Ö konuşamadım. E-Devlet'ten, ne E-Devlet değil, okuldan aldığınız belgenin de ben emin olmadığım için bir e, ıslak imzalı aldım. Öğrenci belgesi, öğrenci durum belgesi bir de transkript. Bu üçünü de şeyden aldım. Okuldan E, E imzalı bir de ıslak imzalı ikisini de aldım. Bu şey var. Yani vize mülakat müracaat formu. O şeye bakacaktım. Şimdi hemen burada kontrol edeyim aynı anda da. Unutmadan. Atladım herhalde. İnşallah atlamamışımdır. Yani şu an yarın sabah bunu çıkarmakla uğraşmak istemiyorum. Aynı anda bakıyoruz bu arada. Öyle yapacağız zaten. Şey, şey, şey. Evet, şu an çıkartıp tek tek bakmam lazım. Şeye bakacağım bu arada. Hani şu vize başvuru formu var. Orada şey yazmanız gerekiyor şimdi. Ee, onu bulursam. Hı. Buradaymış. Seyahat asıl amacı eğitim ve diğerde de diğerde açıklıyorsunuz. Erasmus Plus program kapsamında eğitim. Şimdi Burada fotoğraf var. Şurada. Fotoğrafı ben yapıştırmadım. Onlar yapıştırır herhalde. Burada bunu online'dan e, yapıyorsunuz. Yani artık online olmuş. Öncesinde elle veya online'dan da yapabiliyordunuz. Yani Word üzerinden. Bunu direkt şimdi online sitesi yapmışlar. Burada benim gördüğünüz gibi şey var. Travel Education. Travel Education olması gerekiyor. Yani diğer, diğer Avrupa ülkelerinde de geçerli olması gerekiyor ki gezerken vesaire bir şey olursa onu da kapsasın. Ben bunu nereden yaptırdım? Şirketin ismini unuttum. Koru Sigorta. Heh. otuz beş euro vermiştim. Başka abim bayağı bir belge var. Şu baktıklarımı şuraya koysam daha iyi olur. Tamam. Bilgisayardan buraya fan, fan sesi gelebilir. O azalır birazdan. Bu ne? Ha, vize vize günü şeyi zımbırtısı. Bir de booking var arkadaşlar bakın. Ben bunu zaten sonra koyarım da. Ha. Gördünüz o önemi yok. Ben bu booking yaptım. Nedeni de app'taki benim e, e, kabul mektubumda şey yazıyor. E, bu e, dorm, sürekli ismini unutuyorum. İşte hani kal gittiğimiz zaman kalacağımız yerin e, adresi benim tam olarak belli değil. Bundan dolayı da ben orada bir adres girmem gerekiyor. Çıktığı belli, adresi belli değil. Yani altı tane farklı dorm var. O hangisi olacağı belli olmadığı için ben de dedim şunu bir şuradan Lena diye Lena diye şurası yirmisi ile yirmi altısı arasında bir yer tutayım dedim. Hani orada bir de ekstra da şey aldım şurada. Şu, onun içini de göstereyim. Örneği. Şimdi şu pasaport numarasını kapatarak şöyle öylesine bayağı yüzde doksanı kapatarak şöyle bir tane şey yaptım. Daha doğrusu örneği vardı, atmışlardı. Onu yaptım. Yani yazdım, düzelttim kendi e, kendime göre. Grup atmışlardı. Polonya grubu var. Oraya iki yüz üç yüz kişinin olduğu bir grup. Taramalı. Heh. Oraya atmışlardı. Onu kendime göre düzelterek şey yaptım. Ee, hazırladım. Bu yapılması gerekiyor. Eğer otelde vesaire kalacaksınız nedenini açıklamanız gerekiyor. İşte demeniz gerekiyor işte bu e, sallıyorum oradaki örnekte şey vardı. İşte benim o, okulum şu çıkıp çıkmadığı belli değil. Eğer çık, e, e, çıkıp çıkmaması halinde işte şu şu tarihler arasında şurada kalacağım. Eğer çıkmazsa işte yeni bir okul veya yeni bir dorm veya şeye bakacağım. Ee, ev bakacağım ve bunun işte size bildirilmesini sağlayacağım. İşte bu bilgileri size sağlayacağım. Burada Learning Agreement'ım var. Direkt Learning Agreement. Dersleri zar zor saydırdım zaten. Tam olarak yani sekiz ders, e, yedi de altı ders mi yedi ders mi ne seçtim. Tamamını saydırdım. Zaten başka saydıramıyordum. Yani bu bizim okul ilk defa bu okula öğrenci oluyor. O da benim. Ondan dolayı bayağı bir zor oldu. Burada nüfus kayıt örneği var. Neyi gösterdim? Ha, şöyle kapatayım. Bakayım.
Ha, şöyle kapattım. Buradan böyle nüfus bilmem ne. Bu pasaport şeyi protokolü. Nüfus şeyinden alıyorsunuz. Nüfus ve vatandaşlık genel mi? Nüfustan alıyorsunuz işte, neyse. Gidip ıslak imza alıyorsunuz. Mühürlü mühürlü. Başka ne var? Ha. Adli sicil kaydı ıslak imzalı. Polonya konsolosluğu için falan da onu bildiriyorsunuz. Söylüyorsunuz. Burada var? Yerleşim yeri ve bir adres bilgisi. Askerlik belgesi. Az önce ben ne saydım? Askerlik belgesini saydım mı? Tamam. Adli sicil askerlik belgesi istiyor. Erkekler için, kadınlar için zaten gerekiyor. Pasaport foto fotoğrafı. Ben renkli ve renksiz çıkardım. İkisini de çıkardım garanti olsun diye. Garanti almak istiyorum biraz. Bu ne? Hesap dökümü. Dolar, euro, T L hepsini çıkardım. Heh. Bu da Anadolu Lisesi diploması. Diplomayı da istiyorlar. Orijinalini de götürün. İşte burada da şimdi yedekler olarak şimdi ben şeye götürüyorum. Şimdi en üzerime tapu senedi var. Onu götüreceğim. Ne olur ne olmaz. Soracağım orada göstereyim mi diye. Göster gerek yok derse şey yapacağım. Amerika vizem var. Onu da soracağım. Normalde Schengen vizesi istiyorlar sadece. Yani onu istiyorlar. Onu da soracağım. Başka bu e, dormla alakalı e, hani ben okuldaki bir yetkiliyle, Erasmus yetkisiyle konuşmuştum. Onun ekran görüntüleri işte hani dormun açıklanmadı. Onların da bilmeli. Son iki hafta hangi dormda kalacağım belli olacak. Ondan dolayı işte ben zaten oraya yazdım. Onunla alakalı Arap e, e-mail şeyler işte bunlar. Şöyle. Tamam. Ha, okulumun şeyi işte orada ben şimdi şöyle okulumunu gösterebilirim. Okulumun şeyi böyle. Schedule'ı. Aynen. Şimdi burada ben göremezsiniz okuyayım. Şimdi ben ikinci dönem gitmiş olacağım. Okul normalde resmiyette yirmi sekiz e, resmiyette sınav haftası tamamının bitmesi beş Temmuz. Tamam mı? Ben de oraya yirmi Temmuz yazdım. Son tarih. Bunun nedeni de e, hani şey olsun sen söyle. Ya iki hafta biz izin veriyorlar. Hani başlangıçtan önceki iki hafta, bittikten sonra iki hafta izin veriyorlar. Bu da yirmi sekiz e, bende de vize gününde yirmi sekizinde yirmi sekiz Ocak'ta e, yirmi sekiz Haziran'da bitiyor yazıyor. Şimdi ben bunu sonradan gördüm. Eğer orada derlerse hani yirmi, yirmi Temmuz falan çok fazla vesaire derlerse ben de derim ki değiştirin. Problem yok. Orada tekrar doldurabiliyorsunuz bu arada. Çıkart, çıktı da çıkartabiliyorsunuz. Biraz pahalıymış. Resim de çektirebiliyorsunuz. yüz kırk lira dediler. altı tanesi.
Şimdi ben de bunu yapmamın nedeni de işte bunu çıkartmamın nedeni de şeye çıkacağım. Diyeceğim ki benim iki hafta sürüyor. Sınav haftam. Bazı sınav, dersler mesela alayım, ben İngilizce de alacağım vesaire. Bunlar sonraki günlere de aktarılabilir. Ee, şey yapabilir. Yani burada iki hafta sınav haftası gösteriyor. Bu da beşinde bitmiş oluyor sınavlar. Ondan sonraki iki haftada işte bazı durumlar olabilir. İşte ne bileyim bütler olabilir vesaire. Mesela bunların bütleri nasıl bilmiyorum. Mesela bizde öyle. Bir hafta geçiyor, ondan sonra başlıyor. Bunların bütleri de olabilir. Bütlerden dolayı da yani şey olsun diye garanti alayım veya işte ne bileyim ne olacağı belli olmaz diye ben iki hafta daha eklerim. Aslında şeyler ertelenir vesaire vesaire diye. Hoca gelmez, hocaya bir şey olur. Ne bileyim artık. Bu bahaneyle iki hafta daha ekledim. Yani sınavlara. Yani son tarihe. Hani bu, bunu açıklamasını yapmak için ben bunu çıkardım. İşte bir daha göstermeye çalışayım. Ha, okulun şeyi de şu. Şu okul. Bunun Polonya'sı çok saçma sapan değişik bir şey. Başka ne var? Ha, bu application form var. Benim okulu git, e, yaparken okulun benim hocalarım ve şey doldurduğum application form var. Bunu öylesine çıkardım. Ne olur ne olmaz diye. Gerek yoksa çöpe atarım, çok önemli. Bu şekilde. Pasaportları götüreceğim. Yarın işte götüreceğim şeyler pasaport bunlar. Kontrol ettim ama hala bir eksik varmış gibi. Yani bunlar tam olarak gözüküyor. Ama hala bir eksik varmış gibi hissediyorum. Bu, bu benim böyle bir şeylerde bir huzursuzluğum oluyor. Bunu ters koymuşum. Huzursuzluğum oluyor yani şey. Neyse bunu düzeltmeyeyim. Um, yani eks, sürekli bir şey eksikmiş gibi hissetme olayı. Bu da bence biraz temkinli olmak için normal. Bence. Şimdi pasa yeni şimdi götüreceğim şeyler pasaport. Size bence öyle yapın bu arada. Ha, resmi bu arada şey, şimdi ben resmini göstereceğim. Ben bunu zaten ana olsun diye çekiyorum kardeşim. İsterseniz izlerseniz yardım ediyorsam da bir şey yapmana gerek yok yani. Teşekkür etsen yeterli. Bak. Fotoğraf bu. Fotoğraf. Şöyle. Aynen. Net mi? Neyse. Aga normalde dediler ki şimdi arkadaşım öncesinde gitmişti. Şeye, vize görüşmesine. Şuradaki omuzlar gözükmesini istemiyorlarmış dediler. Şimdi çek. Ben bunları götüreceğim yine. Bu arada ben burun ameliyatı oldum. Gördüğünüz gibi şurada netlemiyor. Neyse belli zaten bak. Burnu, buruna bak, buruna bak. Şimdi orada problem çıkaracaklar mı bilmiyorum. Burada aslında önden çok fazla fark yok. Var ama yok. Yandan çok fazla var. Yandan zaten göremiyorlar da. Bakayım çok fazla fark var mı? Var da. Yani müthiş bir fark yok yani. O acayip değişmemişim. İşte burada onu sorayım mı sormayayım mı kafam karıştı. Pasaporttaki fotoğrafı göstereyim size.
Eski de yenisini gösterdim. Yeni pasaport zaten. Eskiye ne gerek var da. Bak. Şu bilginin hepsini kapatayım da. Şimdi oğlum nasıl kapatacağım bu kadar bilgiyi ben ya? Şöyle ki kıvırırsam ha. Bak agam. Bak. Yansıyor, bilgisayarın şeyi yansıyor. Neyse, çok gör görmenize gerek yok. Ben size söyleyeyim. Farklı. Yani bakıyorum şu an. Farklı. Çok farklı değil ama farklı. İşte burada problem yaratacaklar bilmiyorum. Olmadı orada gidip fotoğraf çektiririm. Ama şimdi, şimdi pasaport fotoğrafına bakacaklar biraz farklı. Vize fotoğrafına bakacaklar biraz farklı olacak orada. Orada problem çıkar mı oraya gittiğim zaman işte veya vize giriş şeyine girerken, oradan vize şeyinden geçerken bilmiyorum. Kendimle konuşuyorum. Kardeşim. Ee, bilmiyorum. Ama olmaması temennisi. Şimdi bu arada red de veriyorlarmış. Şimdi redler artmış. Arkadaşım bugün bir tane arkadaş red yemiş. Yani ne kadar gösterdim onu da söylüyorum şeyde. Şimdi söylemesi ayıp. Ee, gösterme olarak hani şey banka hesabında ben zaten hibe alıyorum şu an. bin sekiz yüz euro gözüküyor şu an hibede. O vize yazısında. Onu da D V D, E D V, e, hemen hemen her şeyi devletten çıkarabiliyorsun. Sadece bu e, pasaport protokolüyle bir iki üç belge ıslak imzalı istiyor. Ben yine ıslak imza çıkardım belli bir kısmını. Ne olur ne olmaz. E, normal ıslak imza olmayanları da götüreceğim. İkisini de götüreceğim. Hangisini istiyorlarsa onu vereceğim. Ee, ne diyor? Ee, şey banka hesap dökümünde de dolar olarak bin yüz dolar, bin euro, yirmi bin T L olarak gösterdik. Ee, ama hani yeterlidir zaten bence. Bilmiyorum. bin sekiz yüz euro da hibe olduğu için bence yeterli olarak gözükecek. Ama öylesine gösterdik mi? Gösterdik. Sonra çeker miyiz bilmiyorum. Ya bu şekilde bir, e, yarın gidip eksik bir şey olursa veya bir şey, e, eklerim. Sonrasında bir şey çeker mi bilmiyorum. on dört dakika olmuş zaten. Bayağı uzun. Ben bunu kısaltamam zaten. Ben direkt atarım. Hop tamam. Neyse. Görüşmek üzere yarın. Allah'a emanet.